HEP Futbol kanalından herkese merhabalar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Abi selamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. İyi yayınlarımız olsun inşallah. Sosyal lig içeriklerimize devam ediyoruz. Bir gün ertelemeli de olsa çarşamba günü bugün. Bugün yayınımızı yapıyoruz. Maçları yorumlayacağımız yayınımızı yapacağız. Sonrasında da kadro önerimizi vereceğiz. İstersen direkt ilk maçımıza başlayalım. Senden ama aktarmak istediğim bir şey varsa onu alalım. Sonrasında başlayalım.
Yani çok aktarmak istediğim bir şey yok. Sert bir maçla başlayacak hafta, onu söyleyelim.
Hı hı.
Galatasaray-Konya maçı. Ligde güzel maçlar oluyor.
Hı hı.
En son işte Beşiktaş, Başakşehir ve Adana Demir Trabzon maçları çok güzel maçlar oldu gerçekten. Kalite olarak söylüyorum bunu.
Evet.
Bu hafta da Galatasaray-Konya maçının çok güzel geçmesini bekliyoruz. İlk maçımız da bu.
Hı hı.
İstiyorsan yorumlara başlayabiliriz şimdi.
Tabii abi buyur.
Yani burada Galatasaray'ı bir adım önde görüyoruz. Galatasaray bir ritim yakaladı, bir hava yakaladı. Yeni transferler inanılmaz derecede bir hava getirdi takıma. Sansasyonel transferler çünkü.
Evet.
Yani bugün bir Icardi'si, Mata'sı falan bunlar boş adamlar değil zaten. Konuşacak çok da fazla bir şey yok.
Evet.
Bu hafta Konya karşısında da galip geleceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü hem Kasımpaşa hem Gaziantep maçlarında Galatasaray'ın oyunu da ilerlemeye başladı, ilerletmeye başladı.
Doğru.
Yunus Akgün'ü aldık kadromuza. Yunus Akgün de ilk defa bu hafta bir asist yaparak siftah yaptı.
Hı hı.
Ben golle buluşacağını düşünüyorum. Ona alternatif olarak Sergio Oliveira var. Sergio Oliveira da 4-4 topu direğe vurup duruyor. Artık bir şeytanın bacağını kıracaktır.
Hı hı.
Bunun dışında forvetten kimseye yer vermedik. Gomis alınabilir belki ama Gomis'in ben Konyaspor savunması arasında çok fazla etkili olamayacağını düşünüyorum. Galatasaray biraz daha böyle kıvrak orta sahalarla sonuca gider gibi geliyor. O yüzden Yunus Akgün ve Oliveira'ya yer verdik.
Bir de abi bu maç sanki çok gol hani vaat etmiyor bize. Hani 1-0'lık bir sonuçla maç biter ve Galatasaray lider olabiliyor mu ona bakmadım bu arada ama puan durumu açısından. O puan durumu açısından lider olamasa da bu galibiyetle beraber ben şampiyonluğun en büyük adayıyım mesajını vermek isteyecektir. Ve bu maçı kesin olarak kazanmak isteyecektir. Bakalım. Keyifli bir maç olacak dediğin gibi haftanın açılış maçı.
Kesinlikle abi.
Sıradaki maçımız abi Hatay-Kayseri maçı. Geçen hafta Kayseri-Antalya maçı vardı. Seninle görüş ayrılığına düşmüştük. Kayseri oradan kendi sahasında galibiyeti aldı. Ama bu hafta da tıpkı Kayseri gibi olan aslında zor durumda ve dönüş yapması gereken bir takımımız var, Hatayspor.
Yani Hatayspor'da böyle birkaç tane takım var şu an ligde. Bunlardan biri Hatayspor. Böyle tehlike çanları bağıra çağıra çalıyor şu anda.
Evet.
Yani hani sadece teknik direktör için söylemiyorum. Takımdaki o psikolojik sıkıntı da hani çünkü transfer daha yapamayacaksın. Bitti artık.
Evet.
Bir an önce bir silkelenmesi lazım. Bu maçta rakibin uygun olduğunu düşünüyoruz Hatayspor'da.
Kesinlikle.
O yüzden dörtledik. Yani her mevkiden bir oyuncu aldık. İşte kaleye Erce'yi aldık. Savunmaya Adekugbe'yi aldık. Orta sahada Saba Lobjanidze'yi ve forvette de El Kaabi'yi aldık Hatayspor'dan.
Evet.
Biz Hatayspor'un bu maçta net favori olduğunu düşünüyoruz. Ki Kayserispor'da aslında önemli eksikler var. Şimdi savunmada Hüseyin'i var. Orta sahada Emrah Başsan çok önemli bir eksik. Bunu da söyleyelim.
Uzun uzun süreli de bir sakatlık gibi duruyor. Geçmiş olsun diyelim.
Aynen öyle. Mustafa Pektemek belki tamam hani orada orayı tolere edebilecek oyuncular var Kayserispor'da. İşte Gavranovic'tir, Thiam bazen kanatta bazen önde oynuyor.
Hı hı.
Ama işte bu eksiklerden dolayı da biz Hatayspor'un bu maçta taraftarıyla barışacağını düşünüyoruz.
Bir daha bir Hatay böyle bir dörtlü olarak düşündüğünde bütçe dostu da bir takım. Yani kadro kurmak istediğinde Hatay'dan dörtlü yapmayı istersin. Keşke kazansa da ben bir dörtlü yapayım dersin. Bu dörtlü bu haftanın önemli dörtlüsü olacaktır o nedenle.
Aynen şu dördüne 25 milyon euro verirsin. Aynısını Fenerbahçe'den al 45 milyon euro yani.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Devam ediyoruz. Üçüncü maçımız abi Ümraniye Kasımpaşa maçı. İki İstanbul takımı. İstanbul derbisi diyelim. Ümraniye iyi futbol oynuyor ama bir türlü istediği galibiyeti alamadı. Kasımpaşa'da ilk başta hocasını bir şöyle gönderdi. Ondan sonra toparladı diyelim.
Yani zor maç. Yani Kasımpaşa Galatasaray maçında hani iyi mi oynadı? Hayır. Ama direndi en azından. Yani maç son ana kadar hep bir umudunu da korudu zaten 3-2'yi bulduktan sonra.
Evet.
Ya bu maçın da böyle ya aslında hani uzak durmamız gereken maçlardan biri.
Evet. Evet.
Ama hani illa birilerini yazalım diye düşündük ve o yüzden hani Ümraniye'de Geraldo'yu aldık.
Hı hı.
Çünkü şimdi Ümraniye'de Mırsic vardı ama Mırsic iki maçta yedek kalıyor. Bunu da söyleyelim yani. O yüzden Geraldo'ya şans verdik burada.
Evet.
Kasımpaşa'da Hadergjonaj var. Yani duran top da kullanıyor Hadergjonaj biliyorsun yani.
Evet. Evet.
Gole de yakın bir savunma oyuncusu. Ona şans verdik. Daha alınacak aslında bir sürü oyuncu var. Ama biz başkasını da böyle çok karıştırmak istemedik yani.
Ya bu maç aslında geçen seneki formatımızda bu maçtan uzak durun dediğimiz bir maç oluyordu her hafta. O maçlardan bir tanesi diyebiliriz. Bu maça çok ilişmeyebilirsiniz yani. Bu maçtan uzak durun, boş verin.
Kesin, kesinlikle abi.
Ve sıradaki maçımız Antalyaspor Adana Demirspor maçı. Adana Demirspor Trabzon'u resmen haşat etti diyebiliriz abi geçen hafta. Çok çok güzel, akıllıca bir futbol oynadılar ve istedikleri sonucu son dakikada da olsa aldılar.
Yani
Hak ettikleri bir galibiyeti aldılar.
maçı izlerken yani canlı izleyen herkes hani bu maçı herhalde Adana Demirspor alacak diye böyle hep bunu düşündü zaten. Yani tamam Gol belki son saniyede geldi ama yani o Belhanda'nın attığı gol var sayılmayan ki bence adam orada dokundu bu arada.
Evet. Evet.
Hakemi hani offside'dan mı iptal ettiği anlamadı bence o Adana Demirli oyuncular. Yani o pozisyon hani geçtim pozisyonu hani değip değmediğini bilmem nesini. Orada böyle ne kadar istekli geldiklerinden hani Belhanda'nı hissediyorsun böyle. Belhanda gelirken gole gidiyor orada.
Aynen.
Belliydi yani o kadar netti.
Aynen. Abi Ndiaye topu yiyecekti ya. Ndiaye her yerdeydi yani.
Ndiaye yani gol attığı için hakikaten sevindim bu arada. Yani o futbolun karşılığında mutlaka gol atması lazımdı.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani muazzam oynadı yani hakikaten her yerde olur mu bir insan?
Aynen.
Hakikaten çok iyi.
Evet.
O yüzden Adana Demirspor zaten kadro kalitesiyle ilgili söyleyecek hiçbir şey yok. O takımı daha Zuba gibi bir forvet yoktu orada.
Aynen.
Assombalonga gibi forvet yoktu daha o takımda yani.
Evet.
Öyle düşünelim.
Evet.
Sadece Kevin Rodriguez'e üzüldüm. Kevin Rodriguez attığı mükemmel golün dışında iyi de bir sol bek.
Hı hı.
Toplara da iyi vuruyor. İnşallah en yakın zamanda sahalara döner. Antalyaspor kötü günlerden geçiyor. O Trabzon galibiyetinden sonra peş peşe böyle Gaziantep'e falan skandal mağlubiyetleri var Antalyaspor'un biliyorsun.
Evet.
Bu maçta ama hani şimdi herkes Adana Demir'e favori görüyor ama biz bir tık sürpriz olacağını düşünüyoruz. Nuri Şahin'in aksiyonu alıp Antalyaspor'un bir tık daha önde olacağını düşünüyoruz. Haji Wright'ta Antalyaspor yazacaksan Haji Wright'ta yazacaksın abi. Bunun başka çaresi yok.
Aynen. Aynen.
Orta sahada Fernando'nun sakatlığı da bir eksik. Yalnız Adana Demir'de de Emre Akbaba'yı ben çok iyi gördüm. Yani Emre Akbaba Galatasaray'da hep istenilen seviyeye gelmedi ama Alanya falan gittiğinde ne kadar iyi oynadı biliyorsun.
Hı hı.
O yüzden bu maçta Emre Akbaba'ya şans verdik. Adana Demir gol bulursa bunu da sürpriz olarak Emre Akbaba ile gol bulur. Ama maç kim kazanır dersen bir tık Antalyaspor tarafındayız.
Aynen öyle abi. Antalya bu maçı alacaktır ama maç gollü geçecektir. Karşılıklı goller olacaktır. O nedenle defanslara, kalecilere dokunmayın. Orta saha ve forvetten tercih edebilirsiniz. Bizim önerilerimiz de bu iki isim bu maç için. Diyorum ve geçiyorum abi. İstanbulspor Beşiktaş. Beşiktaş yaralı kartal diyelim. Başakşehir yaralıdı. Aslında iyi futbol oynadı Beşiktaş. Yine güzel bir futbol oynadı. Çok iyi de bir maç oldu. Keyifle izledim. Bizim Trabzonspor'un maçından önceydi maç. Öyle bir oldu ki yani şey diyoruz ya abi. Premier Lig maçına bakıyoruz sonra ya şu bizim Süper Lig maçını izleyesim gelmiyor. Hani öyle bir şey oldu. Beşiktaş Başakşehir maçını izledim. Abi sonra Trabzon maçına bakasım gelmedi de mecbur izledik yani. Yani Trabzon adına söylüyorum tabii bunu yani.
Ya şimdi geçen sene de konuştuk. Geçen sene Trabzonspor'un performansı çok ekstra performans abi.
Evet.
Ki ligin sonunda bak düşüşe geçti takım.
Öyle.
Herkes ya acaba buradan verilecek mi diye herkes bunu bir şüphesinde duydu.
Evet.
Çünkü takımların mutlaka düşüş dönemleri alacak. Yani her takım için geçerli bu.
Evet. Evet.
Şimdi Trabzonspor bunu sene başında yaşadı. Çok değişeni var.
Ben Abdullah Avcı'nın büyük hatalar yaptığını düşünüyorum bu arada şu anda.
Öyle. Çok büyük hatalar yapıyor.
Ve artık yani Trabzon şu önümüzdeki 1-2 maçta kazanamazsa bazı sıkıntılar olabilir.
Zaten şey açıklaması geldi mi biliyorsun ki sonraki 3 hafta gider hoca. Hocanın arkasındayız. Eğer o hocanın arkasındayızdan sonra galibiyet gelmiyorsa hoca gidecek demektir yani.
Şaşmaz abi.
Ama şöyle bir ümidim var abi.
Şaşmaz.
Tabii insan hep ümit ediyor. İnşallah buradan bu kötü durumdan iyiye dönerse ilk kez Trabzonspor'da bir çöküşün ardından hoca gitmeden oradan çıkıldığını görebileceğiz mi? Çok merak ediyorum. İnşallah görürüz bu arada.
Ama ilk defa da bir hoca şampiyon olduktan sonra hani o kredisi var ya. Şimdi başka hoca olsa belki bu kadar kredisi olmaz Trabzonspor'da şu an.
Doğru. Tabii doğru ama şu an hiç şampiyonluk falan gözünde yok Trabzonsporluların. Yani gitsin bitsin demeye başladılar çoktan yani.
Hayır. Yok dediler ama hani gene yönetim bazında söylüyorum bunu. Hani gene bir tık daha hani kredisi vardır.
Ha, anladım. Anladım.
Olmalı da bu arada ben bunu samimi söylüyorum.
Kesinlikle.
Yani hani ama yani işte Trezeguet ne kadar iyi topçuydu.
Kesinlikle olmalı.
Bak bu sene rezil yani futbol olarak söylüyorum bunu.
Evet.
Leş gibi top oynuyor.
Evet.
Yani hani ya Trezeguet şu anda Süper Lig'de oynayacak bir oyun oynamıyor. Hiçbir takım için oynamıyor.
Aynen.
Yani İstanbulspor Beşiktaş maçında da Trabzonspor'dan bahsetmemiz gerçekten.
Aynen. Şimdi ben seni bölmek istemedim de onu diyecektim yani.
<laughs>
<laughs> Trabzon'a geldiğimizden de Beşiktaş'tan bahsedelim artık yani.
Ayrıca Fenerbahçe'nin de <laughs> diye kadar.
Neyse, dönelim istersen Beşiktaş'a.
Ya İstanbulspor zayıf takım. Sadece mücadele ediyor. Transfer tahtası kapalıydı biliyorsun böyle. Hani iyi transfer de yapamadılar o yüzden.
Evet. Evet.
Beşiktaş'ın gene maçı kazanacağını düşünüyoruz. Maç Olimpiyat Stadı'nda hücum hattı. Weghorst, Muleka, orta sahada da N'Koudou'ya, bunlardan birine, ikisine, üçüne birden yer verebilir arkadaşlar.
Hı hı.
Benim burada bir tane tercih yap dersen N'Koudou'yu alırım abi.
Abi bu arada çok önemli de eksikleri var Beşiktaş'ın. Yani Dele Alli geldiği gibi çok büyük katkı sağlamıştı. Eksik. Raşit Ghezzal önemli bir eksik. Berkay da öyle veya böyle Türk olarak hani 3 tane Türk'ün içerisinde kadroda yer verdiği ve sonuç da aldığı bir isimdi. O yokken de kime yer verecek? Hani Türk olarak o 3 Türk'ü kimle tamamlayacak? Bunlar da aslında merak edilen noktalardan bazıları. Bakalım maçta göreceğiz.
Bu hafta taraftarın yuhaladı Necip'e yer verecek mecburen. Yani şimdi bir de şöyle bir şey var aslında. Beşiktaş'ın güzel bir fikstür avantajı vardı. Bunu kimse görmüyor ama Beşiktaş nispeten daha zayıf takımlarla oynadı.
Evet. Evet, doğru.
Bir Başakşehir'le oynadı ama yenildi zaten.
Aynen öyle.
Fena oynamadı ama yenildi. Kazanamadı hani baktığınız zaman.
Evet, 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 evet.
Yani İstanbulspor maçı da o Beşiktaş'ın böyle daha kolay diyelim. Hani İstanbulspor'u küçümsemeden daha kolay böyle kazanabileceği maçlardan bir tanesi yani.
Doğru abi. Evet, yani burada Beşiktaş'ın zaten önerecek isimleri belli. Ama İstanbulspor'dan da gol yiyebilir Beşiktaş. O nedenle defansına yine bence çok fazla girmeyebilirsiniz Beşiktaş'ın. Bizce daha doğrusu, bence derken. Geçiyorum abi.
Burada Beşiktaş'tan bahsedelim istersen biraz da. Abi Beşiktaş'tan bahsedelim derken Necip dedin ya.
Beşiktaş'ta kaleci sıkıntısı var.
Bence çok büyük yanlış yaptı. Hoca değişiklik yapmayı bilmiyor abi. Yani tamam Necip hata yaptı görünüyor da sen Necip'i dakika 80'de alıp yerine nasıl Tayyip'i koyarsın? Hani Tayyip'i oraya koymanın amacı ne? Yani alsan da bir forvet koysan tamam diyeceğim. Sen stoperi stoperle değişiyorsun. Adam hata yapmış, senin takım kaptanın, resmen taraftara alın bunu yuhalayın der gibi bir değişiklik yapıyorsun. Yani yazık günah.
Orada bir nevi duran top düşündü uzun toplarla hani. Ama işte öyle olmadı o iş, öyle de olmaz. Zaten Beşiktaş'ın bu sene iki tane zayıf noktası var. Biri stoperdi. Hadi oraya şimdi Tayyip'i falan da alaraktan biraz daha rahatladı. İkincisi hocası abi.
Yazık abi ya. Olmaz yani.
Gerçek yani ben sırf bu hani bu maçta Necip aldığı için söylemiyorum. Ligin başından beri yaptığı değişiklikler ki ilk başta aklımıza gelen hepimizin Alanyaspor maçı var.
Aynen öyle.
Daha önce de konuştuğumuz gibi Alanyaspor top oynamadan 3 tane gol attı Beşiktaş'a. 3-0'da maçı çevirdi.
Aynen.
Hani ve hep Valentin İsmail'in bu oyuna müdahaleleri falan çok büyük sıkıntı.
Kesin.
Ve bakma sen hani Weghorst'tur, Muleka'dır, N'Koudou'dur, çok, Salih Uçan'dır çok ekstra oynuyor şu anda. Beşiktaş onunla gidiyor yani. Hem de fikstür avantajıyla gidiyor.
Doğru. Ha şu da var. Yani hoca değişiklik anlamında çok ciddi sıkıntıları var. Maçın 90 dakika olduğunu hani sanki 90 dakika değil de 45 dakika gibi oynuyor Beşiktaş.
Evet.
Ama şu da var. Bu tempoyu da ortaya koyan da yine Valerien Ismael baktığın zaman.
Yani evet ama dediğim gibi ben olsam Valentin İsmail'in yerine, mesela Valentin İsmail'in yerine diğer üç büyüklerden birini teknik olarak getirsen çok daha iyi oynar bu takım. Çok daha iyi sonuçlar alır. Yani şu anda Beşiktaş sert takımlarla oynayınca ne yapacağız göreceğiz yani.
Doğru.
İnşallah yanılırız tabii.
Doğru. Doğru. Evet abi, şimdi Trabzonspor'a gelebiliriz. Beşiktaş'ı konuştuk. Kısa da bir Trabzon Gaziantep maçını konuşalım. Bu arada eksiklerde Cenni ve Yusuf var ama her ikisi de bugünkü idmanda yer aldılar sanırım. Hafta sonu oynayıp oynamayacaklarını güncel takip etsin arkadaşlar. Kadrolarını ona göre yapsınlar. Bir de Avrupa maçı var tabii. Avrupa maçından nasıl çıkılacak falan. Eksiklere bu gözle de bakılması gerekir. Son bir kontrol edilmesi gerekir maçlar başlamadan önce.
Zaten 4 tane takım Avrupa'da oynuyor. Bunlara mutlaka Avrupa maçlarında kimler çıktığına falan bakılması lazım dediğin gibi.
Aynen öyle. Aynen.
Yani şimdi Trabzonspor'da aslında önemli eksikler var. Dorukhan'ı artık çok saymayacağım eksik olarak. Zaten daha uzun süre olmayacak çünkü.
Evet. Evet. Evet.
Edin Visca da aynı şekilde keza. Ama Yusuf Yazıcı, Djaniny bunlar önemli eksikler. Bruno Peres de yok zaten bayağıdır biliyorsun.
Onlar yok.
Şimdi aynen abi. Burada kime yer verdik? Orta sahadan birini alalım dedik. Çünkü Trabzon'un bir kere önce Gaziantep'i yeneceğini düşünüyoruz.
Evet.
Eğer Trabzon Gaziantep'i bu hafta yenemezse çok ciddi sıkıntılar çıkar. Avrupa maçının haricinde bu maç var.
Evet.
Bu iki maçtan Avrupa maçında alması lazım, bu lig maçında alması lazım. Ama özellikle Gaziantep maçı için söylüyorum bunu.
Kesinlikle.
Çünkü Abdullah Avcı'nın Avrupa performansı zaten yerlerde.
Evet. Evet.
Yani adam tüm kariyeri boyunca 33 tane maç yapmış, 4 tane galibiyeti var. 3'ü Başakşehir'de, 1'i Beşiktaş'ta. Trabzon'da daha galibiyeti yok yani.
Öyle abi. Evet, maalesef ki öyle.
Bu çok çok kötü bir şey. Çok kötü bir istatistik. Hani biz Başakşehir'deyken Avrupa maçlarını önemsemiyordu, eleştiriyorduk Abdullah Avcı'yı.
Hı hı.
Şu an yani önemsemiyor demeyelim, şu an Trabzon'da önemsemiyor.
Yok yok, önemsememe yok. Çok önemsiyor ama alamıyor <laughs> yani. Beceremiyor.
Alamıyor. Alamıyor, beceremiyor. Geçen sene de beceremedi. Bu sene de. Geçen sene turu geçti maçta biliyorsun. Penaltılarla geçmişti yani. Hani iki maçta berabere bitmişti.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden hani uzun lafın kısası Avrupa maçında belki kötü skor alırsa çok gene çatlak sesler çıkacaktır ama özellikle şu maçı kazanamasa Trabzonspor'da bazı taşlar yerinden oynar. Yerinden oynamasa da çok ciddi bir sallanır.
Öyle.
Ben biraz da bundan dolayı Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum. Sen de maçta olacaksın yüksek ihtimalle herhalde.
Büyük ihtimalle evet.
Yani orta sahadan Bakasetas'a yer verdik. Bakasetas penaltı da atıyor zaten biliyorsun.
Doğru.
Duran topları da bazen başına geçiyor. Gol de buluyor uzaktan. Yerden sert şutları ünlü çünkü Bakasetas'ın.
Evet.
Bir de Maxi Gomez ya da Umut da olabilir ama biz Maxi Gomez'den yana tercihimizi yaptık. Maxi Gomez gerçekten iyi golcü. Maxi Gomez'i de kadromuza yer verdik. Şimdi Maxim'i niye yazdık karşıda Gaziantep'te? Gaziantep'in her şeyi Maxim. Yani gerçekten Gaziantep maçlarını canlı izle. O top bir şekilde Maxim'de buluşuyor. Herkes Maxim arıyor takımda.
Evet. Evet abi.
Hani penaltı çok çok önemli bir isim.
Önemli de bir isim bu arada. Yani
Penaltıyı duran top zaten kullanıyor. Onu geçtim. Maç içerisinde de yani bu rakip kim olursa olsun herkes Maxim arıyor. O yüzden Maxim de mutlaka yazılması gereken bir oyuncu yani. Rakip kim olursa olsun Gaziantep'in.
ki Trabzonspor'da ne kadar gol atarsa atsın gol de yiyor. Bu sene yine gol yeme senesine döndü. O nedenle karşısındaki takımdan da illaki bir isim alınabilir orta saha ve forvette.
Evet. Kesinlikle abi.
Geçtim abi. Sıradaki maçımız Başakşehir Karagümrük. Yine bir İstanbul derbisi diyelim. Bu sene çok İstanbul derbisi olur. Her hafta bir İstanbul derbisi olur herhalde bu sene.
Aşağı yukarı olur. Hani denk gelmemesi büyük mucize olur.
Yani.
Hani sonda söyleyeceğimi de başta söyledim. Biz Başakşehir'in net favori olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Her ne kadar çok sert bir Perşembe günü Fiorentina maçı oynayacak.
Evet. Çok da önemli bir maç bu arada.
Ama
Yani olur da inşallah maçı alırsa grup liderliğini oynar yani.
yani net oynar. Başakşehir'in Avrupa'da mağlubiyeti yok bu sene.
Evet. Maşallah diyelim.
Herkes bunu gözden çıkartıyor. Yani Fenerbahçe'nin tek mağlubiyeti var Dinamo Kiev'le.
Elmas evet.
Başakşehir'in hiç yok. Ve Başakşehir nasıl rakibe göre nasıl oynaması gerektiğini iyi biliyor takım.
Evet.
Gerçekten Emre Belözoğlu ve ekibi rakibi çok iyi analiz ediyor.
Evet.
Bunu da hepimiz yani izlediğiniz maçları anlayabiliyorsunuz. Yani rakibi oynatmıyor. O yüzden biz Başakşehir'in bu maçta alacağını düşünüyoruz. Kalede Volkan Babacan, orta sahada Lucas Lima, savunmada Lucas Lima ve aslında forvet görünümlü ama sosyal ligde orta sahadan Bernard Traore'ye takımda yer verdik.
Evet. Trabzon.
Karagümrük'te de Borini, Gaziantep'te Maxim neyse Karagümrük'te Borini o.
Yani eğer bu maçta Başakşehir'in gol yiyeceğini düşünen arkadaşlar varsa Borini yazabilirler. Ama hani buraya bilerek bunun için yazdık. Ama benim düşüncem, ben Başakşehir'in gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Daha ligde gol yemedi çünkü.
Katılıyorum abi. Ben de çok gol yer diye düşünmüyorum. Bir de burada şunu söylemek istiyorum Başakşehir'le ilgili. Başakşehir Avrupa'da ve ligde neredeyse iki ayrı takım kullanıyor abi. En son Avrupa maçından 7 farklı oyuncuyla çıktı Beşiktaş maçına.
Evet.
Bunu yapmasında da yine Emre Belözoğlu'nun çok büyük payı var. Şimdi biz çok dengeli bir takım diyoruz Başakşehir'e. Niye? Her mevkide iki tane çok birbirine yakın oyuncu var diyoruz ama bu oyuncuları birbirine yakın hale getiren de yine Emre Belözoğlu bence. Çünkü Şener, Ömer Ali, Hasan Ali bunları yani normal bir takımda olsa bu kadar transferin üstüne çoktan gitmişti bunlar. Gönderilmişti yani. Ama ne yaptı Emre Belözoğlu? Bu yok sayılan isimleri kadroya dahil etti ve oynattı ve bunlardan verim aldı. Bunlardan alacağını bildi ve o makası açık olan iki mevkideki iki adam arasındaki makası kapattı abi. Ne yaptı? Çok dengeli iki tane takım çıkardı ortaya. O nedenle Emre Belözoğlu'nu tebrik etmek lazım.
Tam Fenerbahçe taktiği şu an. Fenerbahçe de aynısını yapıyor şu anda.
Doğru. Aynen. Jorge Jesus da. Ama gerçi Jesus da Lemos'u falan oynattı bir ara yani. Dediğin gibi hani yani bizim adam değil bu veya işte hani gündem olarak kamuoyunda ya bu gidecek diye konuşulan isimleri aldı oynattı ve ne yaptı?
Tabii ya.
O makası kapattı yani dediğin gibi.
Aynen öyle. Şu an hala çeviriyor yani oyuncuları. Her maç yani sosyal ligde kadro yaparken Fenerbahçe'den şu garanti diyebileceğin adam belki Altay vardır.
Aynen.
Bak samimi söylüyorum ya.
Doğru. Doğru. Aynen öyle. Ve bu eğer sen Avrupa'da da oynayacaksan bu takımlara çok lazım. Kesinlikle olması gereken bir şey yani.
Abi biz yıllardır Premier Lig'de hep böyle takımlar izliyoruz.
Doğru. Şey Jesus'un lafı hani döndü ya. Gerçi o biraz hani gönderme mi diye konuşuldu ama bence çok doğru abi. Küçük takımlar haftada bir maç yapar. Yani büyük takımsan oynayacaksın abi haftada iki maçı, üç maçı. Lagaluga'da yapmayacaksın. Yani laf etmeyeceksin.
Aynen, aynen, aynen şikayet etmeyeceksin.
Boş boş konuşmayacaksın yani. Geçiyorum. Abi bunu deyince de Rıza Çalımbay geldi aklıma. Sivas illet olduk yani. Hani geçen sene Çağdaş Atan'a gıcık olmuştum. Bu sene de Rıza Çalımbay'a. Allah'ım yarabbim. Onun maçına mı geldik? Evet, onun maçına geldik. Ankaragücü Sivas.
Şimdi Sivasspor'un Slavia Prag beraberliği gerçekten muhteşem bir şey yani.
Kesinlikle çok güzel.
O futbolla yani Rıza Çalımbay'la yani Slavia Prag var ya 7-80 atardı burada.
Ve Rıza Çalımbay'la.
Yani maçı izledim bilmiyorum.
Aynen.
Yani böyle bir şey olamaz.
Yok. Anlık takip edemedim.
Adamların her geldiğinde hani Sivas'ta tribünün herkes gözünü kapatıyor böyle Allah'ım ne oluyor diye. Ya herif zaten maçtan sonra teknik direktörü dedi ki yani hani aslında kazanmayı hak ettik ama yapacak bir şey yok dedi.
Evet.
Rıza Çalımbay da açıklaması şeydi yani iyi mücadele ettik diyor, o kadar, başka bir şey yok yani.
Ya bu arada abi Rıza Çalımbay'ın bence açıklamaları olmasa çok sıkıntı yok. Yani elindeki takımı biz de görüyoruz. Eksiği olduğunu, transferlerin geç geldiğini, sakatların olduğunu, haftada işte iki maç yapmanın zor olduğunu falan. Tamam, yaşlı hepsini biliyoruz. Ama abi her maçta konuşmazsın aynı şeyi ya. Tamam, bunu kabul edersin ve devam edersin hayatına. Ya istifa eder gidersin, bırakırsın.
Ya da hayatına devam edersin. Her maç her maç aynı şeyler konuşulmaz yani.
Şimdi bazı insanlar hep şikayet eder ya. Her şeyden böyle hani böyle hiç memnun olmazlar.
Evet. Evet. Evet.
Hep transfer lazım. 20 tane transfer yap ya bir tane daha transfer yapsak iyi olacak falan der.
Evet.
Rıza Çalımbay hakikaten öyle bir adam yani. Yapı gereği.
Ya abi haklılık payı yok değil. Tabii ki transferler geç geldi falan. Hepsi okey. Ama ya bırakıp gideceksin abi ya da kaldıysan tamam kabul edip devam edeceksin. Dediğim gibi yani her hafta her zaman konuşmayacaksın yani.
Aynen. Şimdi bu yüzden biz Sivasspor kötü durumda olduğu için bu maçta Ankaragücü'nü favori görüyoruz.
Evet.
Kaleye Bahadır, savunmaya Atakan, orta sahaya Tolga Ciğerci ve Beridze. İkisinden biri seçilebilir.
Hı.
Şimdi bir de Sivasspor'un bir kadro derinliği hakikaten yok bu arada. Çok yaşlı bir takım.
Evet.
İkincisi gene bir Avrupa maçı oynayacak, deplasmana gidecek.
Evet.
Bir de şimdi üçüncü olarak da şunu söyleyelim şimdi. Leke James, Abdülkader Keita, Robin Yalçın, Hakan Arslan, Erdoğan Yeşilyurt, Ziya Erdal ve Mustafa Yatabare eksikler.
11. 11 çıkar buradan.
Bu 7'si de 11'de oynar.
Aynen. Oynuyor zaten.
Bir Mustafa Yatabare işte kız kardeşi ölmüş. Hani başı sağ olsun diyelim. Memleketine, ülkesine gitmiş. Hani yetişir mi yetişmez mi bilmiyoruz.
Evet.
Ama yani şu 7 kişinin de oynamadığını düşünürsen Sivasspor zaten kim oynayacak abi? Bir de Avrupa maçından çıkacaklar.
Evet.
O yüzden biz bu maçta Ankaragücü'nün favori olduğunu düşünüyoruz. Ve Ankaragücü'nden 4 oyuncu alınması gerek diye düşünüyoruz. Onu da söyleyelim.
Evet. Evet.
Burada bir insanların, hani arkadaşların farklı olması için böyle buradan alacağı yüksek puanları daha üst sıralara yükselmesi için iyi bir fırsat maçı.
Kesinlikle abi. Kesinlikle. Zaten kadro önerimizde de bunu gösteriyor olacağız. Geçtim abi. Sanırım son maça geldik. Fenerbahçe Alanyaspor karşılaşması. Yine böyle kesin garanti alır diye düşündüğümüz takımlardan bir tanesi Fenerbahçe bu maçta. Ama az önce senin söylediğin var ya hani yani kadroya kimi <laughs> koyar acaba, kimi alır? Onda biraz muallak bir durum var. O nedenle biraz öneri listemiz biraz daha uzun bu maçta.
Bütün tuşlara basmışız gördüğün gibi yani burada hani <laughs> kim varsa.
Evet, evet.
Yani Fenerbahçe'nin favori olduğunu düşünüyoruz. Alanyaspor kötü durumda bu arada. Onu da söyleyelim.
Hı hı.
Orada da bir değişiklik olacaktır. Bir silkelenme olacaktır.
Hı hı.
Fenerbahçe'den kalede Altay Bayındır'a, savunmada Alioski ve Ferdi Kadıoğlu'na, orta sahada İrfan Can Kahveci ve Pedro'ya yer verdik. İleride Valencia var. Buraya Batshuayi'yi de ekleyebilirsiniz.
Evet. Ve Batshuayi de diyelim hatta abi.
Hepsini de yazmak istemedik.
Yani
Yani diyelim hani burayı artık onu da yazmak istemedik. Artık iyice aşağı kadar uzamasın diye.
evet.
Ama yani buradan herkes kadro yapacak, herkes fiyatlara da bakıp mevkilere de bakıp bir dörtlemeli yani. Bu haftanın dörtleyecek takımlarından bir tanesi de Fenerbahçe.
Evet.
Yani, Ankaragücü'de beraber diyeyim. Hani iki sarı lacivert takımdan toplam 8 oyuncu alınmalı diye düşünüyoruz.
Hı hı. Kesinlikle doğru. Şeye bakılmalı tabii. Avrupa maçına yine. Oradaki eksiye 7'ye, yorgunluğa falan onlara bakmak lazım. Şimdi bu konuda da aslında görüş alabilirsek çok sevineceğim. Biz şimdi bir kadro önerisi bir de maç yorumu yapıyoruz. Kadro önerimizi de atıyoruz ama kadro önerisini Avrupa maçından sonra mı atmalıyız? Atsak ne dersiniz? Daha net hani biz de eksikleri görelim ve size nokta atışı bir kadro önerisi sunalım mı? İster misiniz? Bunu videonun altına yorumlarda belirtirseniz memnun oluruz. Diyelim. Abi ağzına sağlık.
Abi teşekkür ederim. Eyvallah.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.